Devamı nasıl? Abi nasıl?
10 numara Engin, 10 numara.
10 numara diyorsun.
Vallahi 10 numara. Yani bunun üstüne söylenecek hiçbir söz yok.
Ufak bir motorla bu işi hallettik.
Aynen.
Nasıl ilk hortumla nasıl yeğenim? İyi mi?
İyi iyi. Süper.
Güzel mi?
Süper.
Mustafa. Nasıl çift hortumla?
Abi çok güzel.
Ha?
Çok güzel, çok güzel.
Çok güzel. İkinci hortumda da aynı çekiyor.
Aynı mı çekiyor?
İkinci hortum aynı çekiyor abi.
Ne diyorsun abi sen? Makinenin sahibi ne diyorsun?
Güzel güzel abi, çok güzel.
Abi resmen sondaj yapıyor, sondaj.
Çok güzel. Onlar mı yapıyor?
Evet abi.
Hadi Allah utandırmasın.